Evet, şu an İslam dünyasında e, bir bühran var. Dünyanın birçok noktasında özellikle başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere e, bir zulüm altında yaşıyorlar. Maalesef İslam dünyasındaki bu dağınıklık da zalim İsrail'in özellikle Müslüman kardeşlerimize karşı saldırılarını daha da artırıyor. Bunun için İslam dünyasında iletişim ve güven arayışı başlıklı Gaziantep İslam Bilim Teknoloji Üniversitemizin önderliğinde yapılan bu programa biz de Şahinbey Belediyesi olarak ev sahipliği ve sponsorluk desteği veriyoruz. Amacımız İslam dünyasının arasındaki birliği, vahdeti, beraberliği temin etmek. Özellikle zulüm gören Müslüman kardeşlerimizin sesini tüm dünyaya daha iyi bir şekilde duyurmak. Bu programa şu anda başta Diyanet İşleri Başkanımız olmak üzere Kadim Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez Hocam, İslam dünyasından birçok alim ve söz sahibi insanlar bu programa katılıyorlar. İnşallah iki gün sürecek bu programda İslam aleminin birliği, beraberliği, vahdeti inşallah daha iyi bir şekilde konuşulmuş ve değerlendirilmiş olacak. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da buradan teşekkür ediyorum. Çünkü İslam dünyasında maalesef bazı İslam dünyasının liderleri Filistin bizim gündemimizde değil diyerek adeta bu konuya kulak tıkıyorlar. Dünya üç maymun oynuyor ama Cumhurbaşkanımız başta Birleşmiş Milletler olmak üzere dünyanın birçok noktasında dünya beşten büyüktür diyerek bu konuya parmak basıyor. O adaletsizliğe, bu haksızlığa, bu zulme e, ses çıkartıyor. Dolayısıyla e, inşallah bu toplantıda da e, İslam aleminin birliği, vahdeti, beraberliğini temin edecek konuşmalar, görüşmeler yapılacak ve neticede e, ben şuna inanıyorum ki biz birlik ve beraberliğimizi sağladığımız sürece dünyanın en büyük gücü olmaya e, namzetiz ve olacağız inşallah diyorum. Bu toplantıya emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum.